Türk müziğinin güçlü seslerinden Ebru Yaşar'ın yaklaşık 3 ay önce geçirdiği kaza sonrası diz kapağı kırılmıştı. Apar topar ameliyata alınan sanatçı, daha sonra fizik tedaviye başlamıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zaman zaman diz kapağındaki ağrıları artan Ebru Yaşar, ilk ameliyatında dizinin tedavisinde uygulanan tellerin çıkarılması için doktorunun tavsiyesine uydu. Ünlü şarkıcı, bugün bir kez daha özel bir hastanede ameliyat masasına yattı. 44 yaşındaki sanatçının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.